Selamlar. 3 9 Şubat haftasının gün gün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz arkadaşlar. 3 Şubat Pazartesi günü ayımız Koç burcunda Şiron ile kavuşum durumunda güne başlıyoruz. Haftaya da başlıyoruz. Güneşle olumlu açısı var arkadaşlar. Şifalanmak adına kullanılabilecek bir görünümdür. Harekete geçmek, bir şeylere başlamak için çok uygundur. Zira zaten yeni ay geçti, hilal fazına geçtik. Harekete geçmek için çok uygun. Zaten bu hafta cesur, aktif, hareket etmek isteyeceğimiz, bir şeyleri başlatmak istemeye çok yatkın olacağımız bir hafta olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Koç burcu yöneticilerle ilgilidir, baştakilerle ilgilidir. Yönetimle ilgili önemli açıklamalar gündem olabilir. Öte yandan bireysel olarak cesur olacağımız, tabii ki dünya sisteminde de yöneticilerin cesur açıklamalarının çok aktif olacağı bir görünümdür bu. Para ile ilgili konular bu hafta çok konuşulur bu hafta bazında. Maddiyatlar, vergiler, alacaklar, verecekler oldukça aktif bir şekilde konuşulur. Kazançlar, kazançlarla ilgili işte zamlar, ekstra zamlar gündem olacaktır arkadaşlar. Yine çok konuşulacak konular arasında. Haftaya güzel bir başlangıç yapıyoruz. Hem ayın hem de Jüpiter'in güneşle olan büyük koruması devam ediyor. Merkür ona keza. Bu hafta gerçekten sosyal medya ile ilgili, iletişim sistemiyle ilgili, teknolojiyle ilgili inanılmaz gelişmeler olabilir arkadaşlar. Bunlara çok açık. İlginç haberler, bizi tatmin edecek, mutlu edecek haberler, yöneticilerin açıklamalarının yine olması aktiftir ona keza. Kişisel olarak oldukça cesaretli olacağız. Haftaya zaten mükemmel bir kavuşumla başlıyoruz. Hala devam eden, esintisi olan Venüs, Neptün, Kuzey Ay düğümü kavuşumu çok aktif olacaktır. Gerçekten maddi manevi anlamda güzel başlangıçlar yapılabilecek, hakkımızı alabileceğimiz ilahi sistemin çok aktif ve güzel çalışacağı bir haftada diyebilirim. Negatiften bakarsak eğer arkadaşlar, acelecilik, yanlış kararlar verme, aşırı hırslı olma, biraz agresyon içerebilir. Çünkü Ay Koç burcunda başlıyoruz. Şiron'la da kavuşum olduğu için burası biraz fazla. Üst solunum yolu enfeksiyonlarında artış olabilir. Baş boyun bölgesiyle ilgili sıkıntılar, migren ataklarında biraz artış olabilir. Sinüzit gibi gerçekten kafa ile ilgili problemlerde artış olabileceği bir görünümdür. Bunlar da negatif anlamları. Sudan gelecek sıkıntılar, bulaşıcı hastalıklar, biraz işte influenza birçoğumuz olmuştur belki, yarımızdan fazlamız geçirdi. Ben de çok ağır geçirmiştim. Bu tarz sıkıntıların olabileceği bir başlangıç yapıyoruz pazartesi gününe. Salı gününe geldiğimiz zaman ayımız Boğa burcunda haftaya başlıyoruz arkadaşlar. Güne başlıyoruz arkadaşlar. Boğa burcunda ay gayet mutludur. Jüpiter de pazartesi akşamından itibaren durağan pozisyona geçti. Şimdi salı çarşamba günü çok önemli işler için girişim yapmamanızı tavsiye ediyorum. Ancak değerlendirmek için çok kıymetlidir. Şöyle bir geçmişe dönüp ne fırsatlar oldu, neleri kaçırdım diye analiz etmek, düşünmek, bunlar için çok uygun zaman dilimi arkadaşlar. Salı çarşamba günleri geçmişe dönüp bakalım, değerlendirme yapalım. Sakinliğimizi koruyalım. Ay Boğa burcunda zaten sakinlik, ağırlık, çok hareket etmek istemeyeceğimiz bir görünümdür burada.
Bir Plüton'la sert açısı var salı sabahından itibaren. Bu biraz manipülasyon, baskı yaşatabilir. Bunu atlatırsak eğer salı gününden itibaren sonrası biraz daha açılacağız. Çarşamba gününe geldiğimizde yine Jüpiter'imiz S pozisyonda olacak akşam saatlerine kadar. Venüs'ümüz Koç burcuna geçiyor. Daha aktif olacağımız, aşk ve sevgi açısından daha girişimci olacağımız, cesaretli olacağımız, gidip açılabileceğimiz bir görünüm. Plüton'la da güzel bir açısı olacak. Yine 4-5 gün boyunca devam edecek. Kendimize güvendiğimiz, aktif olduğumuz, harekete geçmek isteyeceğimiz, değişim isteyeceğimiz, aşkla ilgili, sevgiyle ilgili, belki evliliğe adım atmak isteyeceğimiz, aşkımızı açıklayacağımız bir görünümdür arkadaşlar. Bu açıdan değerlendirilebilir. Yemeğe içmeye dikkat edelim. Biraz iştahlar açık olabilir burada. Perşembe gününe geldiğimiz zaman arkadaşlar 6'sını ayın sabah 6.28'den 9.44'e kadar ayımız boşlukta olacak. Bu saatlere önemli iş bırakmayalım. Sonrasında ayımız İkizler Burcu'na geçiyor. Plüton'la Venüs'le güzel destekleri var. Yine para açısından girişim yapmak için, bir şeylere başlatmak için Jüpiter'imiz de durağından çıktığı için Perşembe günü İşle ilgili girişim olabilir, herhangi bir girişim. Bir şeylere başlatmak için banka hesabı açabilirsiniz, yatırım yapmaya başlayabilirsiniz, para biriktirmeye başlayabilirsiniz. Gayet bunlar için uygun zaman dilimi olacaktır. Tavsiye ederim, yapılabilir arkadaşlar. Venüs'ün çünkü çok güzel kombinasyonları var. Ay da burada verimli olduğu için kullanabilirsiniz Perşembe gününü. Cuma gününe geldiğimiz zaman ayımız Jüpiter'le kavuşum pozisyonunda güzel bir şekilde güne başlıyoruz. Koruması yüksek bir gün. Mars'la Satürn arasında güzel destek var. Geçmişte kaçırılan fırsatları değerlendirmek, tekrar öne gelen fırsatları mantıklı şekilde değerlendirmek açısından çok güzel. Koruması oldukça yüksek. Kafamız zehir gibi çalışır. Çok iyi fikirler aklımıza gelebilir. İletişim açısından, ticaret açısından iyi. Sosyal medya hesabı açmak istiyorsanız, efendim reklam çıkmak istiyorsanız, bir şeylere başlatmak istiyorsanız, ticari başlangıç yapmak istiyorsanız yine kullanılabilir, değerlendirilebilir bir gündür. Cuma günü bence haftanın en verimli, en tatlı günlerinden birisi arkadaşlar. Yüksek değerlendirmenizi tavsiye ederim yani ben. Plüto falan hep destek olacak. Bu haftayı zaten iyi değerlendirelim. Çünkü Şubat'ın ikinci haftasında yine bana felaket tellalı diyeceksiniz. O yüzden bakın bunları unutmayın. Bana felaket tellalı diyenler lütfen Şubat'ın ilk haftası yüklediğim videoları izlesinler. Cumartesi gününe geldiğimiz zaman ayın 8'i oluyor. Ayımız İkizler Burcu'nda saat 10.51 ile 14.04 arasında ayımız boşlukta olacak. Bu saatlere önemli işlerimizi bırakmayalım. Sonrasında saat 14'ten sonra ayımız Yengeç Burcu'na geçiyor. Aslında ay Yengeç Burcu'nda iyidir ama bu Yengeç Burcu geçişiyle birlikte Venüs'e bir sert açısı olacak. Buralarda ilişkiler açısından çok sert üslup kullanmamak, sert dil kullanmamak, yaralayıcı dil kullanmamak çok faydalı olacaktır arkadaşlar. Yumuşak tutmak lazım birazcık. Aşırı manipülasyon fayda getirmez. Karşımızdaki bize sen ne diyorsun? İşte ne bileyim beni manipüle edemezsin, bana yutturamazsın şeklinde gelebilir. O yüzden lütfen cumartesi günü öğleden itibaren biraz yumuşak tutalım. Saat 14'ten sonrayı. Pazar gününe geldiğimiz zaman 9 Şubat pazar gününe ayımız yine Yengeç Burcu'nda. Buradaki görünümü sevdim arkadaşlar. Bu ay Yengeç Burcu halini sevdim. Sabahtan itibaren Yengeç Burcu'nda açılışla başlıyor.
Güneş Merkür kavuşumumuz var. Kafamızın yine çok çalışacağı, inanılmaz fikirlerin aklımıza geleceği bir görünümdür. Güneş Merkür kavuşumu iyi bir pozisyonda kavuşuyor arkadaşlar. Epimetik Merkür dediğimiz pozitif anlamda çalışacak zihnimiz, iyi şeyler anlamında çalışacak bir görünümdür. Yine ticaretle ilgili güzel girişimler yapılabilir arkadaşlar. Değerlendirilebilir. En azından fikrimizi anlatabiliriz bize destek olabilecek insanlara. Bu açıdan güzel bir görünüm olduğunu söylemek istiyorum. Öte yandan günün ilerleyen saatlerinde pazar gününün Mars'la kavuşacak ve Satürn'e çok güzel açı yapacak. Ay bu da ne demektir? Büyüklerimizden, özellikle erkek figürlerden, yaşlı insanlardan, aile büyüklerinden gelebilecek güzel destekler. Onlara fikirlerimizi açıklayabiliriz. Mesela erkek arkadaşınızı, kız arkadaşınızı ailenizle tanıştırmanız için falan uygun bir pazar günü. Kahvaltıda annenizden, babanızdan, eşinizden, abinizden ne isteyecekseniz isteyebilirsiniz. İsteklerinizi yaptırabileceğiniz bir gün olması münasebetiyle güzel bir görünüm. Arkadaşlar bu haftayı en iyi şekilde değerlendirelim. Güzel şeyler dileyin. Güzel başlangıçlar yapın lütfen. Para biriktirmeye başlayabilirsiniz, hesap açabilirsiniz demiştim. Lütfen para biriktirirken çok önemli. Kötü günler için diye niyet etmeyin. Hastalık için, hastalık var, sağlık var bilmem ne falan diye para biriktirmeyin. Çoğalması için niyet ediyorum diye para biriktirin diyorum. Umarım güzel bir hafta geçiririz. Destekleriniz çok kıymetli benim için. Hepsi için çok çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de sevdikleriniz de görsün, öğrensin isterseniz yayabilirsiniz videomu. Manifest videosu paylaşmıştım. Umarım kaçırmamışsınızdır, yapmışsınızdır arkadaşlar. Hepsi için çok teşekkür ediyorum. Beni Instagram ve YouTube kanalımdan da takip edebilir. Yorumlarınızla da destek olabilirsiniz. Hepsi için, hepsi için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Umarım müthiş bir hafta geçirelim. Burç yorumları da geliyor. Hoşça kalın.